Herkese merhaba, ben Mahişeker. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için burada girişimcilik, kişisel gelişim ve eğlendiğim videoları paylaşıyorum. Aslında burası benim bir yandan baktığınızda dijital güncem. Bugün sizlerle Yeni Bir Lider Derneği hakkında konuşacağız. Eğer buraya geliyorsanız muhtemelen Yeni Bir Lider Derneği'ne başvuru yapmak üzeresiniz ve buradaki herhangi bir insanın deneyimini merak ediyorsunuz. Bugün Yeni Bir Lider Derneği'nin iki bin yirmi bir dönemi başvuruları için sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Ee, eğer daha fazla sorunuz varsa yorumlar kısmından sorularınızı bana bildirebilirsiniz ama buradan gelen sorular yeterince açıktır diye düşünüyorum. Web sitesinden bulabileceğiniz soruları lütfen yorumlara yazmayın diye de ekliyorum. İlk sorumuz, derneğin hedefi nedir ve fellowlardan ne beklemektedir? Mezun olacaklar katılabilir mi? Derneğin hedefi, Türkiye'nin herhangi bir üniversitesinin herhangi bir bölümünde okuyan bir öğrencinin eğer liderlik potansiyeli varsa bu programa katılması ve liderlik yönlerinin geliştirilmesi üzerine kurulmuş bir dernek aslında. Fellowlarından beklentisi programı kabul aldığından itibaren bir sene boyunca programa tam katılım sağlamasını istiyor. Ee, peki mezun olacaklar katılabilir mi demişler. Bu sene e, Fellow iki bin yirmi bir programı için söylüyorum. yirmi beş yaşında ve yirmi beş yaşını geçmemiş herhangi bir üniversitede lisans kaydı bulunan bütün öğrenciler başvurabilir. Biri demiş ki Sema Doğan başvurudan sonra hangi aşamalar var diye sormuş. Şimdi ben kendi sürecimden anlatayım. Ee, ilk önce bir formu doldurduğunuz yer var ya, orada formu dolduruyorsunuz. Ondan sonra sizi bir kişilik envanteri testi bekliyor. Kişilik envanteri testinden geçebilirseniz bir video mülakat aşaması sizi bekliyor. Video mülakat aşaması dediğimiz şeyde size bazı sorular soracaklar ve sizden yaratıcı cevaplar bekleyecekler. Eğer cevaplarınız tatmin edici ise ve derdinizi size söyledikleri süre e, kısıtlamasında ifade edebiliyorsanız bir sonraki aşama yüz yüze mülakat aşamasına geçiyorsunuz. Aslında o da Skype mülakat gibi. Skype mülakat yaklaşık kırk dakika sürüyor ve size genel böyle sorular soruyorlar. Ve daha sonra da eğer Skype mülakatı geçerseniz son kırk iki kişinin kaldığı bir e, kampa e, davet ediliyorsunuz. Bu aslında bir eleme kampı. Son kırk iki kişiden yirmi bir kişi seçilmeye çalışıyor, çalışılıyor. Ve bu kişiler seçilirken de genellikle bir case mantığıyla sizi bir grup içerisine koyuyorlar. Sizden çeşitli konular hakkında spontane konuşmanızı istiyorlar. E, açıkçası bütün bu testlerde sizin aslında liderlik özelliklerinizi ölçmek için yapılmış testler.
Ee, daha sonra o seçilen yirmi bir kişi Start adını verdikleri dört günlük bir kampa adımını atarak Yeni Bir Lider Derneği'ne adım atmış oldu. Şimdi başka bir soru gelmiş. Ee, yeni bir lider sende nasıl bir iz bıraktı? Anladığım kadarıyla çok faydalı bir süreç geçirmişsin demiş. Ee, bu arada yeni bir lideri yazarken bir olarak yazmış. İlginç. Güzel bir soru. Ben de nasıl bir iz bıraktı? Her şeyden öte o seçilen yirmi bir kişi gerçekten çok büyük aşamalardan geçerek seçiliyor. Ve ben Anadolu'dan katılan bir insanım. Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde okuyorum ve bu programın içerisindeyim. Ve benim gibi bu programın içerisine katılmış Gaziantep Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarım da var. Ve bunların böyle gerçekten kendini geliştirmiş, yetkinliklerini geliştirmiş, kendini bilen ve lider olma adayı olan gençlerle bir arada olmak, onlarla beraber çalışmak muhteşem bir deneyim. Çünkü onlar sizi anlayabiliyor, siz onlara kendinizi anlatabiliyorsunuz. Herkes her an işbirliğine açık, herkes gelişime açık ve herkes birbirini hep destek, tam destek destekliyor. O yüzden her şeyden öte burada hiçbir etkinlik olmasaydı bile bu ekipte olduğum için öncelikle her şeyden öte bir artı bir koyardım. Her şeyden öte mesela bizim ilk kamp günümüzde ben hayatımda ilk kez bir etkinlikte dolu dolu bir eğitim süresi geçirdim. Müzakere ne demek bilmiyordum bu arada bu yaşıma kadar. Müzakere nasıl yapılır? Müzakere nedir? Çünkü bu zamana kadar müzakere kelimesini duymuşum ama bunun nasıl yapıldığı ile ilgili hiçbir bilgim olmamış. Ya da e, işte Türkiye ekonomisini nasıl daha iyi yorumlayabilirim? Bu, bu, bu halde bildiğim bilgilerle. Onun haricinde işte bir marka nasıl yaratılır? Şunu düşünün, hiçbir yer boşa değildir. Her şeyden öte eğer bilgilenmiyorsan network kazanırsın ama burası hem network kazanmak için, hem gerçekten nitelikli bilgi kazanmak için, hem de gerçekten bugün bu dünyayı yöneten liderlerin hangi bakış açılarıyla yönettiğini anlayabilmek için gerçekten doğru bir nokta olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki soruya geç. Cem Karih ve Kerem Kamışlı ile konuşma şansı elde ettin mi? Ne gibi bir faydası oldu? Cem Gari, Cem Garih ve Kerem Kamışlı bizim ilk kampımıza geldiler ve kendi hikayelerini anlattılar. Ve o gün herkesle teker teker tanıştılar. Hepsiyle iletişime geçme şansı yakaladım. Hatta hemen hemen her etkinliğe de mutlaka geliyorlar. Ee, bu pandemi süresince e, evet oturup işte çay kahve içtiğimiz muhteşem bir e, zaman dilimi tabii ki yakalayamadık. Ama ayaküstü de olsa beş dakika on dakika onların vizyonuyla, onların bakış açılarıyla bazı şeyleri dinliyor olabilmek, onlara bazı şeyleri soruyor olabilmek bence çok kıymetli ve değerli. Sevgili Cem Garih ve Kerem Kamışlı'ya sesleniyorum. Bana bu soru geldiyse lütfen oturalım bir çay kahve içelim diyorum.
Ee, düşün yani videoda bile böyle seslenebiliyorsam yani arada gerçekten böyle güzel çok tatlı bir samimiyet var aslında. Başka bir soru gelmiş Berkay Sönmez'den. Diyor ki başvuru süresi ne kadar? Hiçbir yerde bulamadım. Sordum dönüş alamadım. Nasıl öğreneceğim? Biraz tekerleme gibi olmuş. Başvuruların başlangıcı on sekiz Mayıs iki bin yirmi. Başvuruların sonuçları Kasım iki bin yirmide açıklanır. Kati çift sıfır gene diyor ki orada nasıl bir düzen var? Genel itibariyle aile kavramı karşıma çıkıyor. Gerçekten öyle mi? Ee, şöyle söyleyeyim size. Ya birbirimize çok şeyiz yani rahatız. Biz ilk kamp günü bile birçok insan birbiriyle çok samimiydi. Herkes gerçekten aile gibiydi. Başta insanlara şey diye yaklaşabiliyorsunuz ya güvenmemeliyim insan sonuçta falan. Ama o yirmi bir kişinin hepsi o kadar özenli seçilmiş ki yani şey diyemiyorsunuz. O insanla otururken işte tüm hayat hikayeni anlatıyorsun. İşte onun hayat hikayesini dinliyorsun ve hepsi de böyle hayat hikayesi boş olan insanlar değil. Çok zorluklarla bir yerlerden gelmişler. O zorlukları aşmayı becermişler ve her birinin hikayesi sana o kadar çok ilham alıyor ki. Ee, bence hani aile kavramı şu demek. Eğer sen karşındaki insanla samimiyet çerçevesi içerisinde ve e, üslubunu bozmadan kalpten yürekten hissettiğin şeyleri anlattığında karşı tarafta seni kalpten ve yürekten anlayabiliyorsa evet burası bir aile ortamı diyebiliyorsun. O yüzden ben ekibin içerisindeki o seçilen yirmi bir kişi artı önceki yeni bir lider fellowlarına da baktığımda hepsi gerçekten aile ortamını oluşturacak, o kültüre uyum sağlayabilecek insanlar. O yüzden e, hani bence orası aile hissiyatını karşılıyor. Başka fellowlara da sormak lazım bu soruyu. Ben de bunu hissettirebilir, sizde farklı yan etkileri olabilir. Bilemiyorum. Bir soru daha gelmiş, demiş ki bunu kim sormuş? Berkay Sönmez. Demiş ki okul adı ya da şehir gibi etiketlere takılmıyorlar değil mi? Ben Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıfı bitirmek üzere olan bir öğrenciyim. Çok sevdiğim arkadaşım Deniz Can ise Gaziantep Üniversitesi'nde yanlış hatırlamıyorsam son sınıf öğrencisi, bu sene mezun olacak. Amaç şey değil yani sen bu üniversitede okuyorsun, git buraya giremezsin, burası falan bir yer değil kesinlikle. Çünkü e, lider olabilmek için illaki ODTÜ'de Boğaziçi'nde okumanız gerekmiyor. Liderler başka okullarda da yetişebiliyor. E, liderlik biraz bence güdüsel bir şey. Sonradan da geliştirilebiliyor. Ama o insanın içinden geldiği için e, zaten hani üniversiteye ve bölüme bakılması çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Bu arada böyle tüm samimiyetimle soruları cevaplamaya çalışıyorum. Umarım şey demezsiniz, ne kadar bilmiş bir kız demezsiniz inşallah.
Berkay demiş ki, seni en çok zorlayan aşama hangisi? Kesinlikle o son kırk ikiye kalmıştık ya. O kırk iki kişiden yirmi bir kişi seçilecekti. O gün aslında kuş kadar hafiftim. Çünkü şeydim yani, kendimden emindim. Evet dedim yani, evet ben buraya seçileceğim. Buraya seçilirim. Burası olur diye gitmiştim. Ama böyle çok gerildiğim bir zaman dilimi oldu mu? Ya aslında olmadı ama o kırk iki kişiden son yirmi bire kalıyor olabilme kısmı biraz sıkıntılı, biraz stresli. Çünkü yüzmüşsün, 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 kuyruğuna gelmişsin ve düşünsene olamıyorsun. Bu ne kadar motivasyonunu kıracak bir şey. Yani benim mesela bir gün motivasyonumu düşürürdü sanırım diye düşünüyorum. En, en zoru orasıydı. Ee, diyor ki M V S Esma, Y B L yirmi bir Fellowship online mı olacak? Hem online hem offline etkinlikleri içerisinde içeren bir program olacak. Bursa'da okuyorum. Fellow programına kabul alırsam ne sıklıkla İstanbul'a gitmem gerekecek demiş Merve M V S Esma. Ee, şöyle söyleyeyim, ayda mutlaka bir tane offline etkinlik oluyor ve mutlaka ayda bir kere de İstanbul'a gitmen gerekiyor. E zaten Bursa'da okuyorsun. Atla vapura git, bak ben Konya'dan herhalde beş buçuk saate falan her ay gelip gidiyordum. Tabii seneye nasıl bir program olacak bilmiyorum ama ne kadar çok gelirsen, ne kadar çok network sağlarsan senin için o kadar kar. Eylül Atalık sormuş, demiş ki İngilizce seviyemizi test ediyorlarmış. Test nasıldı? Ya benim sınavımda İngilizcemi test ettiler mi hatırlamıyorum. Ettiyse de herhalde cevaplamışımdır diye düşünüyorum ama şey, buradaki İngilizce seviyesinden kasıt şu. Derdini anlatabilecek kadar İngilizce bilmen lazım. Ama derdinin ne olduğu da önemli burada tabii ki. <laughs> Yani değil mi? Derdini anlatabilecek kadar ama derdinin ne olduğu önemli. Şaka bir yana, yani abi A iki B bir seviye bir İngilizce biliyorsan, karşıdaki insanla iki kelam edebiliyorsan bu yeni bir lider derneği için yeterli. Ha, gönül ister ki native konuş. Nike'ın C E O'suyla eşleş. Şimdi burada Nike'ın C E O'suyla eşleşen, e, fellowlarımızdan bahsetmiyorum. Ne kadar İngilizcen iyi olursa sadece yeni bir lider derneği için değil, hayat içinde on numara beş yıldız olursun. Mentörlük hizmetleri nasıl diye sormuş Eyüp Çinikaya. Üç tane lideriniz oluyor. Bir tanesi üst düzey yöneticiniz. Bir diğeri üst düzey yönetici, yöneticinizle yakın çalışan bir insan. Üçüncüsü de startup mentörü oluyor. Hatta startup mentörlerinden birkaç tanesini size okumak isterim. Bu arada bu startup mentörleri siz illaki startup kurun diye değil. Yani girişimcilik de, e, lider olmak için bir yol. Bir özel sektörde çalışmak da bir yol. E, hangi yolu tercih edersen aslında hayatını doğru yönlendirmen için var o insanlar. Mesela bunlardan bir tanesi Doğan Turan, Hasan Zafer Elcik, Eray Erdoğan, Arda Eren, Semih Boyacı, Itır Erhat, Koray Bahar, Koray Bahar benim mentörüm bu arada. Barbaros Özbugutu, Orhan Bayram, Mümtaz Hacıpaşaoğlu, Umutcan Duman, Efe Ketuda, Hakan Baş e, ve daha böyle burada ismini okuyamadığım bir sürü insan. E, bunlar startup mentörlerinin içerisinde. E, üst düzey mentörlere bakmak için de yeni bir liderin web sitesini ziyaret edebilirsiniz bu seneki mentörleri görebilmek için. E, mentor kısmı oldukça sağlam olduğunu size söyleyebilirim. Diyor ki okuduğun üniversitenin etkisi nedir? Yarış var mı? Aradıkları asıl özellikler nedir? Diye sormuş. E, bunu tekrar söylüyorum. Her sektörde, her yerde yarış vardır. Ben Erbakan Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenci olarak ODTÜ'deki öğrencinin de rakibiyim. Boğaziçi'ndeki öğrencinin de rakibiyim. Herkes zaten sektörde birbiriyle rakip. Sen burada kim kendini daha iyi ifade edebiliyorsa, kim yetkinliklerini bu zamana kadar iyi geliştirmişse, kim kendini iyi analiz etmiş, kendindeki liderlik özelliklerini ortaya çıkartabilmişse, kim o bütün mülakat aşamalarını en iyi şekilde, o krizi çok iyi fırsata dönüştürebildiyse, çünkü sizin karşınıza birçok kriz gelecek bu mülakat aşamalarında ve kim o video mülakat sorularında çok yaratıcı bir şekilde o videodaki cevapları yerinde getirdiyse, bunlar tabii ki de yeni bir lidere seçecek insanlardan biri olur diye düşünüyorum. Cevabını vermediğim, web sitesinde bulamadığınız sorular hakkında bana YouTube'dan ya da Instagram'dan yazabilirsiniz. Beni beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sonuç olarak burada sizin için bir vakit harcıyorum ve bu vaktin de karşılığını almak her YouTuber gibi isterim. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hiçbir şey sizden kıymetli ya da değerli değil. Eğer bir yerde bulunamıyorsanız, barınamıyorsanız ya da oraya kabul almadıysanız bu sizin e, yetersiz ya da gereksiz bir insan olduğunuz anlamınıza gelmiyor. E, aksine daha çok çalışmanız, daha çok azmetmeniz, daha çok sabretmeniz anlamına geliyor. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.